Nereden geliyorsunuz abi?
Fransa'dan.
Fransa'dan geliyorsunuz. Gurbetçisiniz.
Evet.
E vatandaşımız diyor ki tüm dünyada bir sıkıntı var. Katılıyor musunuz?
Evet, aynen.
Var mı Fransa'da da bir sıkıntı?
Katılıyor tabii. Fransa'da aynen. Fransa'da aşağı yukarı bir senedir benim bulunduğum şehirde gece on birden saat beşe kadar lamba, elektrikler kesiliyor. Yani lambalar, sokak lambaları.
Hmm. Evlerdekiler değil, sokak lambası.
Sokak lambaları. Şu anda Cumhurbaşkanı Macron yeni şeyler açıkladı. Yani haftalık şey banyoyu günlük değil ikiye üçe indirin diyor. Haftada bir iki sefer banyo alın. Gazdan dolayı, şeyden dolayı, enerjiden dolayı.
Ha, bunu Macron söylüyor yani.
Tabii Macron.
Vatandaşa öneriyor.
Tabii kendi halkına şey diyor yani minimum harcayın diyor enerjiyi.
Banyoyu bir de iki üç kere mi yapın diyor. E o kadar vahim diyorsunuz yani.
iki üç kere. O kadar vahim.
E başka ne diyorlar abi? Elektriği kesiyorlar. Banyoyu kısıtla diyorlar.
Minimum kullanın diyor enerjiyi.
Evet.
Gazı, elektriği minimum kullanın. Rusya'nın yaptığı yani yaptırımdan dolayı halen bir enerji sıkıntısı var. Şu anda da mesela dün telefon ettim. Bayağı soğukmuş yani bizim oraya. Kış erken geldi dersin.
Pahalandı mı peki abi fiyatlar sizde de?
Aynı tabii falan. Geçen sene ben gelmiştim e, mazot mesela motorin bir lira yirmi kuruştu falan, şu anda iki lira on kuruş. Euro olarak.
E, Euro.
Euro olarak.
Evet. Yine buraya nazaran iyi aslında.
Ama oraya göre pahalı. Her sene ben arabayla gelirdim. Bu sene sırf o yüzden uçakla geldim.
Uçak daha lüks değil mi?
Yok. dört yüz elli beş lira karı koca gitti e, geliş gidiş Ankara. Arabayla gelmiş olsam minimum bin beş yüz euro yapıyor. Minimum.
Evet.
Gemiyle de gelsem, diğer e, alternatifi de kullansam yani değişen bir şey olmuyor.
Evet. Burada pek değişmemiş diyorsunuz yani vatandaşın durumu.
Yani yaşam tarzında bir değişik yok. Fiyatlarda var artış, gözle görülür bir artışı var. Ama vatandaşın yaşam tarzında pek değişiklik görmüyorum. Yine alışverişlerde her zaman dolu, lokantalara gidiyorum yine aynısı.
Evet.
Yani sosyal aktivitelerden pek taviz vermemiş yani.
Geri kalmamışlar diyorsun. Peki yönetimi nasıl buluyorsunuz abi Türkiye dışarıdan baktığınız zaman nasıl yönetiliyor Türkiye?
Ben memnunum dışarıda. Yani gururla başım dik olarak geziyorum Avrupa'da.
Neden?
Neden? Çünkü her yerde, her masada varız. Boyun eğmiyoruz. Önceden söyleneni yapıyorduk. Şimdi söylene değil. Biz de varız diyoruz. Bizim de fikrimizi sorun diyoruz.
Daha dik diyorsunuz yani Cumhurbaşkanı.
Tabii daha dik.
Bu yeterli mi peki abi? Yani boynumuzun dik gezmesi açısından.
Yeterli değil. Daha fazla olmasa da ama en azından yani bir varlığımız var. Bundan yani on beş yirmi sene önce öyle bir varlığımız yoktu. Bütün Avrupa hükümet, şey, Cumhurbaşkanımızı tanıyor. Önceden Fransa'nın Jacques Chirac, Turgut Özal'ın sınıf arkadaşı üniversitede. Fransa'da on kişiyi çevirin, bir kişi belki zor tanır Turgut Özal'ı. Ama on kişi çevirin, dokuz buçuğu, dokuz doksan dokuzu Erdoğan'ı tanır.
Sokaktaki vatandaşa sorsak tanırlar yani Fransız sokaklarında.
Yüzde doksan dokuz.
Evet.
E çünkü gündemde yani gündemde kim var? Biden var, Putin var, Erdoğan var. Üç lider daha çok gündemde.
Fransız televizyonlarında da var mı Erdoğan?
Tabii, tabii sürekli var. Tabii biraz negatif anlamda var.
Niye negatif abi?
E ne bileyim, buradaki algıda oradaki aynı devam ediyor aynı. Diktatör. Neyin diktatörü? Diktatör gördük ki dünyada diktatör ülkelerde vardı. Romanya vardı, Şili vardı. Bunlar da diktatör. Küba'da vardı. E burada diktatör var mı? Herkes hür, istediği şekilde davranıyor, istediği şekilde giyiniyor, istediği şekilde düşüncesini ifade ediyor.
Evet.
Bu nasıl diktatör? Bu nasıl bir diktatörlük yani? Herkes istediği, istediğini söylüyor, istediği gibi giyiniyor, istediği gibi davranıyor ama adı diktatör. Bu algı yönetimi.
Evet. Niye algı yapıyor olabilirler peki?
Ha, orasını dışarının Biden iş başına gelmeden ne demişti? Muhalefete bir olacağız, Erdoğan'ı devireceğiz. E gelmeden bu sözü söyledi. Geldikten sonra daha fazla beraber çalışıp
Ne geçer ki abi eline? Erdoğan devirse eline ne geçer?
Türkiye'yi küçük şeylere meşgul etmek, Türkiye'nin büyümesini engellemek. Türkiye'nin masada olmamasını, Türkiye şu anda her taraftan masada, Akdeniz'den masada, bir de her taraftan dünya beşten büyüktür. Bu büyük bir söz.
Evet. E diğer bir kesim var. Muhalif kesim bunların hiçbirini görmüyor sizin anlattıklarınız. Onları neden görmüyor? Yani
Vallahi onlar bence dışarıya hizmet ediyorlar. Dışarının şeyine, o projesi, dışarının uygulaması şey diyor. Onlar ne direktif verirse aynı öyle hareket ediyor. Altılı masa neden bir adayını daha belirlemedi şimdiye kadar? Neyi bekliyor?
çok önemli mi?
Ö- ya önemli değil, olsun olmasın. Neden? Neyi bekliyorlar? Zaten Hatay Belediye Başkanı dedi. Birilerinin gösterdiği kişiyi de aday yapacağız. Durumda ona gösteriyor. Yani birileri Kemal Kılıçdaroğlu gidecek Amerika'ya. Oradan artık kimi tavsiye ederlerse o olacak.
Peki Batı bizi kıskanıyor mu abi Türkiye'yi?
Tabii kıskanıyor. Gelişen bir ülkeyiz ya. Her türlü yani. Teknolojide, sanayide, savun, milli savunmada her türlü de. Yani bu yirmi yıl önceki Türkiye ile şimdiki bir mi? yirmi yıl önce yollarımız yoktu. Şimdi yolumuz var, hastane var. İki gün önce Etlik Şehir Hastanesi açıldı. Beş yıldızlı otel gibi.
Evet.
Bunlar hep artı puanlar.
Siz ne zaman gittiniz abi Fransa'ya gurbete?
Ben bin dokuz yüz seksende gittim. Ben burada Türkiye'de öğrenciydim. Gazi Eğitim Üniversitesi'ne kazanmıştım. Bu siyasi olaylardan dolayı gidemedim.
Hmm.
O zamanki, şu andaki Türkiye olsaydı gitmezdim. Ben öğrenciliği bırakmazdım.
Evet. Şu anki durumlar daha iyi diyorsunuz. Bırakıp gitmezdim yani.
Kesinlikle gitmezdim ya. O seksen önce, sizin tabii yaşınız müsait değil. Az çok seksen öncesini okumuşsunuz biliyorum ben. Neler çektik ya, ben Demedeller'de oturuyordum. Buralara gelip yağ alırdık. Bu tanzim tanzim mağazası mı? Neydi? Öyle bir mağaza. Yağ, te, sana yağ.
O zaman da ambargo vardı diyor vatandaşlar.
Neyin ambargosu? Yağ ambargosu mu? Silah ambargosu vardı ya. Bırakın ambargoyu. Ambargo ya gıda ambargosu yoktu. Silah ambargosu. Neyse kusura bakmayın ben
Tamam. Peki son sorumu soracağım. Dönmeyi düşünüyor musunuz abi Türkiye'ye?
tabii on beş ay sonra emekli olacağım Allah izin versin. Gele, geleceğim ülke.
Ko- Temelli yerleşecek misiniz?
Yani dörtte üçünü burada geçir mi? Çocuklarım orada. İşlerime gidip gelecek mi? Benim çocuk, ben bekar gittim. on dokuz yaşında gittim. Şu anda yaşım altmış iki. Ömrümün çoğunu orada geçirdim. Çocuklarım orada. Ara sıra gideceğim ama
Adapte olamadınız mı peki oraya?
hiçbir zaman ilk günden gibi be. Hep ülke.
Gerçekten mi?
Ciddi diyorum.
Niye adapte olamıyor abi vatandaşımız peki?
Ya,
Yani gurbetçilerin çoğu aslında Türkiye'yi övüyor. Ama dönmeye kalktığında gelemiyor. Neden?
ya çünkü kökler oraya da kaldı. Onları çocuğu getirebiliyor musun? Çoluğumu çocuğumu getirebilsem hemen getir. E onlar gelmeyince sen de gelemiyorsun. İstersen bir ağacın dalları gibi. Ağacı komple yerinden oynatırsan olur ama dalını kesip gelemiyorsun ki.
Evet. Bir emekli oranın şartlarıyla yine burada rahat geçinecek. Buradaki emekli.
Burada rahat geçirir.
Evet.
Ama emekli emekli oradaki şartlarına aynı buradaki asgari ücretinin durumuna düşer.
Geçinemez mi?
bin yüz euro emekli şey asgari ücret orada. Emekli daha da aşağı alıyor. Benim mesela şeyim var, damadım babası yedi yüz küsür sekiz yüz civarında euro alıyor. Bunun yarısı zaten kiraya gidiyor. Geri kalanlar da ne yapacak? Yani oradanın asgari ücretiyle emekli şeyine oranın şartlarında aynı buradaki asgari ücret gibi geçinirsin. Buraya gelirsen paranın değişimiyle bir şeyler oluyor.
Fransa'nın hiç mi üstün olduğu konu yok abi peki?
Ne bakımdan?
Yani sosyal haklar, yaşam standartları.
Ya sömür Avrupa'nın sömürgeciliğini elinden al, alt ligde oynar. Sömürgeyle şey diyorlar. Kendi şeylerinden şey etmiyor. O Fransa ama Afrika'yı sömürüyor. Bütün Afrika Fransa'nın şeyinde. Kusura bakmayın, yeterli, gidiyorum hadi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.